Moment üreten fonksiyon örnek soru üç. Bu videomuzda moment üreten fonksiyonlar konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Ayrık ve bağımsız x ve y rastgele değişkenlerine ait olasılık kütle fonksiyonları aşağıda verilmiştir. X'inki burada, y'ninki burada görüyoruz. A şıkkında z eşittir x artı y olmak üzere z rastgele değişkeninin olasılık kütle fonksiyonunu moment üreten fonksiyonları kullanarak bulunuz. B şıkkında da z rastgele değişkenin ikinci momenti sorulmuş bize, bulunuz denmiş. Öncelikle A şıkkıyla başlayalım. Z rastgele değişkeninin olasılık kütle fonksiyonunu moment üreten fonksiyonları kullanarak bulacağız. Böyle bir durumda ne yapmamız gerekir? Z'nin moment üreten fonksiyonunu bulmalıyız. Z'nin moment üreten fonksiyonunu bulacağız. Bu Z'nin moment üreten fonksiyonundan sonra olasılık kütle fonksiyonuna geleceğiz. Z'nin moment üreten fonksiyonu Z, X ile Y'nin toplamı olduğuna göre ve X ile Y bağımsız rastgele değişkenler olduğundan dolayı bu ikisinin ayrı ayrı momentlerinin çarpımına eşittir. Z rastgele değişkeninin moment üreten fonksiyonu X'in moment üreten fonksiyonu, Y'nin moment üreten fonksiyonunun çarpımına eşittir. X ile Y bağımsız rastgele değişkenler olduğundan dolayı Z x artı Y iki. Şimdi biz burada ne yapacağız? X'in moment üreten fonksiyonunu ardından Y'nin moment üreten fonksiyonunu bulup çarpacağız. X'in moment üreten fonksiyonunu yazmaya başlayalım. Ayrık rastgele değişkenlere ait olasılık dağılım fonksiyonlarından moment üreten fonksiyonlar çok kolay elde edilir. sıfır nokta üç çarpı e üzeri t'nin katsayısı bir t. sıfır nokta dört çarpı e üzeri iki t. sıfır nokta üç çarpı e üzeri üç t. Diğer yerlerde sıfırız zaten. Y'nin moment üreten fonksiyonuna geliyoruz. sıfır nokta dört çarpı e üzeri t'nin katsayısı eksi bir. sıfır nokta altı çarpı e üzeri t'nin katsayısı bir. X ve y'nin moment üreten fonksiyonlarını bulduk. Şimdi bu ikisini çarpıyoruz. Eşittir diyelim. Çarpmaya başlayalım. Önce bununla bunu çarpalım. sıfır nokta on iki e üzeri üstleri toplarsak sıfır t olur. Bununla bunu çarparsak sıfır nokta on sekiz e üzeri e üzeri t ile e üzeri t'yi çarparsak e üzeri iki t. Bununla çarptıklarımız bitti. Buna geçtik. sıfır nokta on altı E üzeri t. Bununla bunu çarparsak sıfır nokta yirmi dört e üzeri üç t. Bununla da işimiz bitti. Buna geldik. sıfır nokta on iki üç t eksi t e üzeri iki t. Bununla bunu çarparsak sıfır nokta on sekiz e üzeri dört t. Şimdi devam edelim. Burada birleşenleri birleştirelim. sıfır t'den başka var mı? Yok. sıfır nokta on iki e üzeri sıfır t. bir t burada var. Başka var mı? Yok. sıfır nokta on altı e üzeri t. iki t'den bu ve bu var. sıfır nokta on sekiz ile sıfır nokta on ikiyi toplarsak sıfır nokta otuz e üzeri iki t. üç t var. sıfır nokta yirmi dört e üzeri üç t. sıfır nokta on sekiz e üzeri dört t. Doğru yapıp yapmadığımızı şuradan kontrol edebiliriz. Bütün katsayıların toplamının bir vermesi lazım. Bu bu kırk iki eder. yetmiş iki, seksen sekiz, bir nokta sıfır sıfır ediyor, bir ediyor. Doğru yapmışız. Şimdi Z'nin biz moment üreten fonksiyonunu bulduk. Biz şimdi bu moment üreten fonksiyonundan Z'nin olasılık kütle fonksiyonuna geçeceğiz. Şu şekilde yazacağız. P, Z, X diyor. Z diyeceğiz ona. Z rastgele değişkeni buradaki T'nin katsayısı sıfır. Z rastgele değişkeni sıfır iken olasılık sıfır nokta on iki. Z rastgele değişkeni bir iken olasılık sıfır nokta on altı. Z rastgele değişkeni iki iken olasılık sıfır nokta otuz. Z rastgele değişkeni üç iken olasılık sıfır nokta yirmi dört. Z rastgele değişkeni dört iken olasılık sıfır nokta on sekiz. sıfır diğer durumlarda. Ve böylece A şıkkının bize sorduğu şeyi bulmuş olduk. Moment üreten fonksiyonları kullanarak Z'nin olasılık kütle fonksiyonunu bulduk. B şıkkına geldik şimdi. E, Z kareyi bulunuz denmiş. Yani Z'nin ikinci momentini. Rastgele değişkenin karesini alıp olasılıkla çarpacağız. sıfırın karesi çarpı sıfır nokta on iki artı birin karesi çarpı sıfır nokta on altı artı ikinin karesi çarpı sıfır nokta üç üçün karesi çarpı sıfır nokta yirmi dört. dördün karesi çarpı sıfır nokta on sekiz. Bu sıfır etti gitti. Burası bir, sıfır on altı geldi oradan. ikinin karesi dört eder. Bununla çarparsak bir nokta iki. üçün karesi dokuz eder. Bununla çarparsak dokuz kere iki on sekiz, dokuz kere dört otuz altı, iki nokta on altı. dördün karesi on altıdır. on altı ile on sekizi çarparsak on beş ile on sekizi çarparsak iki yüz yetmiş eder. Bir tane daha iki yüz seksen sekiz, iki nokta seksen sekiz geliyor oradan da. Bunları toplarsak üç nokta otuz altı, beş nokta otuz altı, beş nokta kırk dört, altı nokta yirmi dört, altı nokta kırk. İşlem hatası yapmadıysak. İşlem hatası yaptıysak da düzeltin. Ana fikirlere odaklanın. Orada üç olmayacak mı? Orada beş olmayacak mı? Bu tarz şeylerle uğraşmayın üniversite öğrencisi olarak. Bir yeri yanlış topladığımızı görüyorsanız yanlış toplamışızdır işte, olay etmeyin. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.